Bartın'da kredi şirketine yapılan operasyonda altı kişi tutuklandı. Eski kulüp başkanı olan firma sahibi ile birlikte on iki kişi, algılama yeteneğinin zayıflığından yararlanıp, tahsis edilmemesi gereken bir krediyi çıkartarak nitelikli dolandırıcılık yaptıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Şahısların ikamet ve işyerlerinde yapılan aramalarda çok sayıda kredi sözleşmesi, çek, senet, başkalarına ait kredi kartları, yedi adet araç sözleşmesi, on adet futbolcu lisansı, bir adet ruhsatsız tabanca ve yetmiş adet mermi ile çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Adliyeye çıkartılan on iki kişiden firma sahibi ile birlikte altı kişi tutuklanarak cezaevine gönderilirken bir kişi ev hapsine çarptıldı. Diğer beş kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.